Hastanelerde de yatarak tedavi gören hastalar ve refakatçileri de seçim günü unutulmadı. Doktorlarının izin verdiği hastalar kurumların hazırladığı özel araç ve ambulanslarla oy kullanmaya götürüldü. İstanbul'daki Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde yatan 2720 hasta ve refakatçilerine sağlık personeli eşlik etti.
Ben de vatandaşlık görevimizi yapacağız.
Nereye gidiyorsunuz?
Küçükçekmece.
Peki ne zamandan beri hastanedesiniz?
15 gün oluyor yarın.
Kimi özel hazırlanan araçlarla, kimi ambulansla götürüldü. Hastalar da oylarını kullandı.
Doktorun izni dahilinde olan hastaları oy kullanmaları için hastalara eşlik edeceğiz. Okullarda oylarını kullanıp hastaneye geri getireceğiz hastalarımızı.
Hastanelerde yatarak tedavi gören hastalar ve refakatçileri için sağlık kurumları özel araç ve ambulanslar hazırladı. Onlardan birisi de İstanbul'daki Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ydi. 2720 hasta ve refakatçilerine 14 araç tahsis edildi.
Hastalar tespit edildi, hangi sandığa gideceği tespit edildi ve araçlar, şoförler ve onlarla birlikte onlara refakat edecek sağlık çalışanları düşünüldü. Onlar planlandı. Gitmek isteyen, oyunu kullanmak isteyen, vatandaşlık görevini, sorumluluğunu icra etmek isteyen herkese bugün hizmet vereceğiz.
Omurgada hasar var, parapleji. Vallahi mutluyuz bu imkanlar sağlandığı için. Gideceğiz, vatandaşlık görevimizi yapacağız, geri geleceğiz. Tedavimize devam edeceğiz.
Hastanede yatarak tedavi gören hastalar da oy kullanabiliyor. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde 20 gündür tedavi gören Cengiz Akıncı da ambulansla oy kullanmaya götürülüyor.
Yatan hastalar hizmetten oldukça memnundu.
Vatandaşlık görevimizi yapacağız. Ben ne olursa olsun yapacağım. Çok dikiş olduğu halde gidiyorum. Gidip vatandaşlık görevimi yapacağım.
Hastalara sağlık görevlileri refakat etti. Okullarda oy kullandıktan sonra yeniden hastanelere geri götürüldüler.